Ya Şafi, şifanın sahibi, dermanın kaynağı sensin. Yüce kitabında hastalandığım zaman bana şifa veren odur buyuran sensin. Bu ilahi müjdeye tutunarak bütün varlığımla sana yöneliyorum. Ya Rabbi, şifa kapılarını aç, dertlere sabır, bedenime güç, ruhuma huzur ver. Beni, ailemi, sevdiklerimi sağlıkla koru. Hastalığı bize imtihan eyle ama esaret eyleme. Hastalığı vesile kıl ama bela eyleme. Ey güzel Allah'ım, Peygamber Efendimiz sıkıntıya düşen dua etsin buyurdu. Ben de sıkıntılı anımda sana yöneliyor, titreyen bir kalple yalvarıyorum. Bedenime ağırlık veren, acıyla inleten, geceleri uykumu bölen ne hastalık varsa hepsine şifa ver. Ya Rahman, yataklara düşenleri ayağa kaldır, nefesi daralanlara ferahlık, geceleri acıyla uyananlara huzur ver. Ya Latif, üzerimizdeki tüm hastalıkları en latif yoldan kaldır. Sevgili Peygamber Efendimizin hastaları okuduğu dua ile yalvarıyorum. Ey insanların Rabbi olan ve sıkıntıları gideren Allah'ım, şifa ver. Şifa veren sensin. Senden başka şifa veren yoktur. Öyle bir şifa ver ki üzerinde hiçbir hastalık izi bırakmasın. Amin, amin, amin.